Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik son burcumuz Balık burcuna. Evet sevgili balıklar, bakalım Ekim ayı size neler getiriyor? Güneş tutulması size neler getirecek, neler götürecek? Umarım dilekleriniz gerçekleşir. Hayatınıza güzellikler gelir. Evet. Hayatınız çok iyi anlamda değişsin inşallah. Kalbiniz kırık sevgili balıklar. Üzgünsünüz. Gözyaşı döküyorsunuz. Geçmişte yaşadığınız acılardan dolayı. Size diyor ki geçmişi bırak. Bu durum seni geliştirecek. Zaman bütün yaraları sarar. Sorununuz her neyse, çok kalbiniz kırılmış, ilişki, iş, kariyer, eğitim ya da sağlık. Bakın, dikkat edin. Ama para üçlüsü diyor ki durumunuz düzelecek. Para sıkıntısı olanlar, işi olmayanlar ya da terfi bekleyenler, diyelim ki ilişkisi olanlar mutlaka bir üst noktaya çıkacak. Yükseliyorsunuz kesinlikle. Ve asılan adam çıktı. Uzun zamandır bir şeyler ters gitmiş. Olmamış. Size diyor ki bakış açınızı değiştirin. Farklı olmayı göze alın. Değişim çok yakınınızda. Şanslısınız, yıldızınız parlıyor. Bundan sonra dilekleriniz gerçekleşecek. Şanslı bir döneme giriyorsunuz, şifalanıyorsunuz. Evet, sık sık görüşmeler var. Değneklerin sekizlisi, hızlı hızlı gelen haberler, sık sık görüşmeler ve kılıç dörtlüsü. Sağlığınıza dikkat edin. Özellikle kalp uyarısı verdi. Sağlığınıza, kalbinize dikkat edin.
Dinlenmeniz konusunda uyarıyor sizi. Sağlık sorunu veriyor. Kendinize dikkat edin, dinlenin diyor. Stresten uzak durun. Ve yolculuk, kılıç altılısı. Bir yol görünüyor. Bir gidiş var. Belki evinizi, işinizi taşıyacaksınız. Belki bir yerlere tatile gitmek istiyorsunuz. Bir yolculuk var. Belki uzak yerlerde eğitimde bir yer kazandınız, gittiniz, gideceksiniz. Ya da iş yolculuğu, dinlenmeniz gerekecek. Belki de dinlenmek için bir yerlere gideceksiniz. Ve büyücü kartı. Bir şeyler için kendinize güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim, elimden her şey geliyor, geliyor diyorsunuz. Bir de bu kartların bir anlamı var. Asılan adam, sağlık sorunu varsa ameliyat olabilir. Bu da bir doktor. Yani bir ameliyat da geçirebilirsiniz sevgili balıklar. Tabii herkeste olacak diye bir şey yok. Sağlık sorunu olanlar için diyorum. Ama iyileşeceksiniz diyor Değnek Prensi. İşse de mutlaka güzel bir fırsat, ilişki ise de iyi bir fırsat diyor. Çünkü para şövalyesi ayakları yere sağlam basan biri. Destek alacaksınız. İş ya da ilişki. Evet, para beşlisi. Bir kriz söz konusu, belki maddi belki manevi. Olumsuz düşünmeyin diyor. Yardım çok yakınınızda, sağlık sorunu da olsa mutlaka çözümü var, üzülmeyin. Ve evet, para üçlüsü, para onlusu, kupa onlusu. İş yapmak isteyenler kesinlikle işlerinde başarılı olacak, terfi edecek. Bekarlar evleniyorsunuz mutlaka. İlişki, söz, nişan, düğünle taçlanıyor. Kariyerse kesinlikle çok güzel bir kariyer. Evet, kaderinizde köklü bir değişim var. Kadersel bir olay yaşayacaksınız. Artık kadersel bir döngü başlıyor. Hayatınızda yeni bir dönem. Bu dönem mutluluk getirecek yön değişikliği diyor. Bir şeyler hızlanacak hayatınızda.
Para sekizlisi, yeni bir başlangıç. Evet, eğitimde olanlar çok güzel bir bölüme başlıyorsunuz. İş yapmak isteyenler çok güzel bir iş, ilişki, güzel bir ilişki. Ve para altılısı, yardım geliyor bakın, hızlı gelişmeler var. Para sıkıntısı olanlara yardım geliyor. Maddi manevi yardım da olabilir tabii bu. Niyetinizle alakalı mutlaka yardım var ve güç kartı çıkmış. Toparlanacaksınız, güçleneceksiniz diyor ve kupa şövalyesi. Hisleriniz güçleniyor. Bir şeyler hissediyorsunuz. Siz su burcusunuz, duygusal insansınız. Bir yerlere gitmek isteyebilirsiniz. Hayatınızı değiştirmek isteyebilirsiniz. Taşınma var çünkü. Ve para dokuzlusu, güzel bir gelir, kazanç. Gelirde artış, yapacağınız iş çok iyi kar getirebilir. Serbest meslekte çalışıyorsanız. Kendinize güveniyorsunuz. Da maaşınıza iyi bir zam gelecek ve bir fırsat var ama siz soğuk bakıyorsunuz, olmayacağını düşünüyorsunuz. Kılıç kralı. Bu niyetinizle alakalı her neyse siz biliyorsunuz ve kupa dokuzlusu. Kazanç var. Bakın size yardım edecek bir insan, sağlam bir iş, sağlam bir kariyer, sağlam bir eğitim ya da ilişkide sağlam ayakları yere basan, maddi durumu iyi bir insan durumuna gelebilirsiniz. Çünkü burada kupa dokuzlusunda bol kazanç var. Geliriniz çoğalıyor. Hadi bakalım. Evet, sağlık sorunu olanlar kendilerine dikkat etsinler diyorum. Ama eğitimde işi olanlar iyi bir dönem sizi bekliyor. Sağlık sorunu olanlar da iyileşecek. Ve büyük bir çıkış yakalıyorsunuz. Bakın çok büyük bir kısmet sizi bekliyor. Hadi bakalım. İşte, kariyerde, eğitimde ya da ilişkide çok büyük başarı.
Evet, kutsal bir değişim, önemli bir yaşamsal değişiklik sana büyük iyilikler getiriyor diyor. Burada da çıkmıştı asılan adam. Bu da aynı şekil. Bir değişim var. Evet, artık diyor farklı olmayı dene. Farklı yöntemler dene. Bakış açını değiştir. Şimdiye kadar hiçbir şey yolunda gitmemiş. Belki de çok uzun süre beklemişsin değişim için. O değişimin zamanı gelmiş. Bakış açını değiştirir, farklı bir yöntem denersen mutlaka iyi olacak. Bu sağlık için de geçerli sevgili dostlar. Evet. Geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Ve özel bakımlar için FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.